Sevgili seyirciler, saat başında yeniden birlikteyiz agroekonomide. Biliyorsunuz çok da yankı uyandıran üretim planlaması açıklandı ve yeni destekleme modeli açıklandı. Peki bu yeni açıklanan destekleme modeli, üretim planlaması arz talep dengesine nasıl yansıdı? Üreticiden çıkış fiyatlarını nasıl etkileyecek? Hepsini konuşacağız. Konuğum Frankfurt Okulu Tarımsal Saha Araştırmalar Birim Müdürü İbrahim Oğuz. İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun Pervin Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, hemen başlayalım. Şimdi üretim planlaması açıklandı, yeni destekleme modeli, ama geç mi kalındı? Çünkü çiftçiler bu üretim planlaması açıklanmadan önce, yani üretim planlaması olmadan önce zaten üretimlerini gerçekleştirdiler. Yani bu durumda şimdi hangi ürünlerde arz fazlalığı yaşanıyor ya da azlık yaşanıyor, yetersizlik yaşanıyor? Çünkü bir planlama olmadan üretildi.
Evet Pervin Hanım, geçen yıl tabii planlama sadece gündemdeydi. Uygulamada bir planlama yoktu. Önümüzdeki yıl için, yani 2024-25 üretim sezonu için bir planlamadan bahsediliyor ve bundan sonraki süreçlerden bahsediliyor. Yani bu yıldan sonraki süreçlerde 13+1 üründe planlama, devlet planlama altına alacağını söylüyor. Tabii burada önemli olan ne oldu, bu yıl ne oldu bir ona bakmak lazım. Belki gelecek yıllara sair ne olacak, biraz da belki bunları da takip etmemiz açısından ve planlamanın etkilerini de nasıl etki edeceğini de görmemiz açısından önemli olacaktır diye düşünüyorum. Bu yıl çok enteresan bir yıl oldu Pervin Hanım. Siz de takip ediyorsunuz. Hem üretici için hem de tüketici için enteresan bir yıl oldu. Üretici birçok üründe beklenenin çok altında ürün fiyatında satarken tüketici de yüksek fiyatlardan ürün satın aldığı ile ilgili şikayetlerde bulundu. Bu durumun oluşmasında aslında kamunun etkisinin ne kadar büyük olduğunu gördük. Üretici düşük fiyatlarda ürün satmasının nedenlerine baktığımız zaman kamunun vermiş olduğu fiyat politikasının gerçek anlamda etkilerinin bütün sektöre yansıdığını gördük. Örnek mi arpa mesela, bir örnek vermek gerekirse arpa fiyatlarındaki %3 artış bütün yem bitkilerinin fiyatlarının baskılanmasına sebep olduğunu gördük. Yine bunun dışında tüketici açısından lojistik giderlerin çok fazla artması, iş gücü fiyatlarındaki yükselişler ve makroekonomik politikalardaki bozukluk bu sefer de tüketicilerin alım fiyatlarında yansımasına neden oldu. Bu da üretici ile tüketici arasındaki makasın, geçen yıllarda belirlemiş olduğumuz makasın daha da artmasına neden olduğunu gördük.
Tabii kamunun fiyat belirleyebildiği, müdahil olduğu ürünlerde fiyatların maliyet artışlarının da altında fiyat gerçekleşmesi farklı farklı yansımalar, ürün bazı yansımalara neden olduğunu gördük. Bunlardan bir tanesi hepimiz biliyoruz buğday, ayçiçeği, çay gibi ürünlerde defalarca da konuştuk biliyorsunuz. Önümüzdeki süreçte bakın şeker pancarı hala fiyat açıklanamıyor. Büyük bir ihtimalle şeker pancarında da fiyatların baskılanması söz konusu olacak. Burada bir şey altını çizmek gerekiyor Pervin Hanım. Burada bir istisna oluşacak bu yıl.
Hı hı.
O da tane mısır fiyatlarında oluşacak bir istisna. Geçen yıl TMO 4 kuruşluk bir fiyat artışı sağlamıştı. Tane mısırda üreticilerden çok ciddi tepkiler gelmişti. Bu yılda yaklaşık olarak bizim beklentilerimiz maksimum 6-6,5 bandında olacağı gibi bir beklenti içerisindeydik ama daha yeni yeni hasat edilmeye başladı. Dünyadaki üretim daralmasından kaynaklı fiyatların 8-9 bandında gerçekleşeceğini görüyoruz. Bakın kamunun aslında elinde de çok da aman aman güçlü bir silah olmadığını, dünyada gıda fiyatları gerilerken silahlarını doğru kullanabildiğini ama dünya fiyatları artarken Türkiye'deki iç fiyatlara çok da dokunamadığını gördük. Bunları neden anlatıyoruz? Aslında tarımsal üretim planlamalarının amacının doğru tasarlanması gerektiğinin ne kadar önemli olduğunu altını çizmek için aslında anlatmaya çalışıyoruz. Tabii bunun dışında birçok faktör etkili oldu Pervin Hanım. Ürün fiyatlarındaki geri gelmelerin farklı farklı nedenleri oldu. İhracat yasakları mesela salça sektörüne ciddi anlamda sekteye vurdu.
Hı hı.
Artı tabii üretim daralması, tüketim daralması da yine salça sektörüne etkili olduğunu gördük. Diğer taraftan depolanabilen ürünlerde fiyatlar geri geldi. Çünkü bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi alıcılar uzun vadeli depolamak istedikleri ürünlerle ilgili ne önlerini net göremediler. Bir, ikincisi faiz yüksekliği ciddi anlamda onların alımla ilgili istekli olmalarını engelledi. Bu da fiyatlara yine üreticilerimizin çıkış fiyatlarına olumsuz yansımalarına neden oldu. Tabii bunun dışında dünyada Pervin Hanım bir resesyon beklentisi var.
Evet, bir risk var.
Bu resesyon beklentisi bugün pamuk üreticilerimizi ciddi anlamda sorunla karşı karşıya kaldığını görüyorsunuz. Bugün biz pamuk maliyetinin ortalama 25-27 bandında bir maliyet ortalaması görüyoruz. Pamuk da yeni yeni fiyatlanmaya başladı. 20-23 TL bandında bir fiyatla gideceği gibi duruyor.
Hı.
Yani maliyetin altında zararla pamuk fiyatlanacağını görüyoruz.
Evet.
Yine narenciye de geçmiş yılda yapmış olduğumuz bazı makro politik hatalar, yine enflasyonla mücadele edeceğiz diye ihracatın yasaklanması ve akabinde de yüksek rekolte oluşması bir anda Narenciye sektörünü perişan ettiğini gördük geçen sene. İlkbaharlara doğru hatırlarsınız. Sonra bir baktık ki bir anda limon fiyatları 100 TL'lere gittiğini gördük. Çünkü neden olduğuna baktığınız zaman aslında limonun üretici dönemindeki fiyatlar 50 kuruşken kimse depolamadığı için bir anda fiyatlar çok yüksek bir noktaya gittiğini gördük. Burada arz talep dengesizliğinin aslında önemli altını çizmek gerekiyor. Dengesizliğinden ve doğal olarak da planlama olmayışından kaynaklı fiyat dengesizliğinin en çok hangi üründe gördük biliyor musunuz bu yıl Pervin Hanım?
Hmm.
Kavun ve karpuzda gördük.
Hmm.
Bir miktar da bu iki ürüne ekleme olarak yapabileceğimiz bir miktar biber, azıcık patates ve soğanda etkili olabildiğini gördük.
Hmm.
Bunun dışındaki hiçbir ürünün fiyatlamalarında arz talep dengesizliği, yani üretici ekilişinde ya da örümcek ağı teoreminin çalışmadığını, aslında kamunun müdahalesinin ya da diğer makroekonomik dengelerin bozukluğundan kaynaklı olduğunu gördük.
Evet.
Bütün bunlar bize iki tane sonuç gösteriyor. Bunlardan bir tanesi kamu kısa vadeli fiyat baskılama politikası o yıl özelinde bir işe yarayabildiğini gördük. Ama bir sonraki yılın etkilerinin nasıl olacağı ile ilgili ciddi soru işaretlerimiz duruyor. Belki önümüzdeki sene bir program yaparsak bunu daha net ortaya koyabileceğiz.
Onu tabii konuşacağız zaten sonuçlarını, etkilerini.
Diğer önemli bir konu, evet.
Evet, buyurun.
Diğer önemli bir konu tabii üretim planlamasında toplam üretilen ürün grupları içerisinde üretim planlamasının ne kadar etkili olacağı buradaki bu yıl yaşanan o süreçte, yani arz talep dengesizliğinin aslında 3-5 tane üründe oluşabildiğini, Türkiye yaklaşık olarak 111 ana ürün, bitkisel üründen bahsediyorum, 260 alt çeşit içerisinde çok fazla arz talep dengesizliğinden kaynaklı bir sorunla karşı karşıya olmadığını görüyoruz.
Evet. Peki şimdi biz tabii bu sene üreticinin fiyat feryatlarını gördük, eylemler yapıldı. Şimdi bu planlamadan sonra bu dert bitecek mi? Aynı zamanda tabii tüketici de dertli, onlar da gıda fiyatlarının artışından dertli. Yani orada da bir iyileşme olacak mı? Yani bu üretim planlaması hem tüketiciye hem üreticiye artı yönde bu anlamda ama yani çünkü en büyük dertleri anlamında olumlu yansıyacak mı? Bu dert bitecek mi?
Bir Pervin Hanım, planlama aslında fiyatla ilgili olmaması gereken bir konu.
Hmm.
Planlama gıda güvenliği açısından çok önemli. Yani toplumumuzun hepimiz açısından çok önemli bir kavram. Şimdi özellikle iklim değişikliği ve nüfus artışıyla beraber gelecek yıllarda planlamanın önemi çok daha değerli olacak. Çünkü neden? Kaynaklarımızı doğru, efektif kullanmak istiyoruz. Topraklarımızı daha uygun ihtiyacımıza doğru dönük kullanmak istiyoruz. Suyumuzu daha doğru kullanmak istiyoruz. Çünkü su sıkıntılarımız olacak. Doğal olarak da planlamanın aslında hedefleri fiyat olmaması gerekiyor. Planlama yapılarak enflasyonla mücadele edileceğine asla inananlardan bir tanesi değilim ben.
Hmm.
Çünkü arz talep bozukluğu oluşsa dahi şöyle bir durum söz konusu. Bu yılda örneğinden anlatmaya çalıştım. 3 tane ürünün fiyatı yüksek gidiyor. 4 tane ürünün fiyatı düşük gidiyor. Totalde baktığımız zaman aslında enflasyona baktığımız zaman totalde bir yansıması olmuyor. Bugün yaşanan yüksek tansiyonun sebebi yani üreticinin işte çok kazanamıyorum diye serzenişte bulunması, tüketicinin pahalıya tüketiyorum diye serzenişte bulunmasının sebebi makroekonomik politikalar. Yani üretim politikalarımızdan çok ekonomik politikalarımızın önemli olduğunu görüyoruz. Üreticinin kazanabilmesi için peki üreticilerimize söylememiz gerekenler var. Bunlardan bir tanesi ölçek ekonomisinin üzerinde çıkmaları çok önemli bir faktör ve girdi maliyetlerini takip edilebilir ya da denetlenebilir olmasından geçtiğini görüyoruz. Dünyada bu böyle Pervin Hanım.
Hı hı.
Ne demek istiyoruz? Devlet gıda marketleri açarak aslında ucuzluk sağlayamadıklarını görüyoruz.
Evet, evet gördük.
Devletler tarım kredi kooperatifleri gibi kooperatifler vasıtasıyla üreticilerine daha ucuz girdi sağlayarak ya da farklı destekleme mekanizmalarını devreye alarak ya da ihtiyaç duydukları alanlarda yatırımlar, girdi alanlarında yatırımlar yaparak aslında maliyetlerini kısabileceklerini görebiliyoruz. Buna en iyi örneklerden bir tanesi Çin Halk Cumhuriyeti'nin tarım politikaları, biraz kamucu tarım politikaları ama ne kadar başarılı olabildiklerini görmemiz açısından önemli.
Hı hı. Evet,
Burada bir parantezle şöyle bir enerji fiyatlarıyla ilgili çok kısa bir şey değinmek istiyorum.
tabii.
Bugün mazotta uygulanan yüksek ÖTV'den vazgeçilmediği sürece de gıda fiyatlarının ucuzlamasının artık söz konusu olmayacağını görmemiz gerekiyor.
Hı.
Çünkü üretiminden ta sofraya kadar gelene kadar ki bütün bu süreçte enerji giderleri çok fazla.
Evet,
Vermiş olduğumuz destekler ne geçmişte mazot ve gübre desteğimiz vardı ne de bugün mazot ve gübre desteğimiz var. Aslında eğer bir destek fiziki değilse bunun aslında bir isminin mazot olması ya da gübre olmasının bir anlam ifade etmenin de altını çizmek istiyorum.
evet. Ve her motorine zam gelişinde de aslında biz o fiyat artışlarını okumuş oluyoruz, değil mi? Alıyor oluyoruz zaten. Her o zam haberini verdikçe de zaten bunu ben de hep vurguluyorum.
Tabii ki
Her motorine zam gelişinde eyvah yani gıdaya zamlar devam edecek anlamına geliyor. Peki ama planlama yine de sonuçta önemli ve uzun süredir de bu dillendiriliyor. Siz uzmanlar da planlama olması lazım diye hep bunu söylüyorsunuz. Bizim programlarımızda da söylediniz. Peki gecikmedi mi? Yani neden bu zamana kadar böyle bir planlama yapılmadı?
Pervin Hanım, aslında devlet birçok üründe geçmişte planlama yaptı. Şeker pancarında yaptı, çayda yaptı, haşhaşta yaptı, fındıkta yaptı, tütünde yaptı. Ama bunların dikkat ediyorsanız hepsinin bir ortak özelliği vardı. Alıcıları kamuydu. Yani ürün alıcısı kamuydu. Kamu ürün alıcısı olduğu zaman planlama çok daha kolay olabiliyor. Ama eğer alıcınız eğer özel sektörde piyasa dinamikleriyle beraber yapıyorsanız planlama daha da kaotik hale geliyor. Kim ne kadar ürün alacak, kim ne kadar ürün işleyecek bilmeniz de gerekiyor. Tabii bugün artık bugün 13 tane ürünü planlamak istiyor devlet. Bunlar yani 13 artı 1 ürünü planlamak istiyor. Nedir bunlara baktığımız zaman? Arpa, aspir, ayçiçeği, buğday, kolza, fasulye, kuru fasulye, mercimek, mısır tanem, nohut, pamuk ve patates ve soğan ve soya. Bunun dışında da artı bir dedikleri de yem bitkileri. Şimdi bakın bu ürünlere baktığımız zaman örümcek ağı teoremine yakalanan, yani üreticilerin fazla ya da az ektiği teoremine yakalanan yapıya baktığımızda iki tane ürün giriyor bunların içerisinde. Nedir bunlar? Patates ve soğan. Diğerleri arzla ilgili sıkıntı yaşadığımız, yani üretim miktarlarımızın düştüğü ürünler. Kuru fasulye, kanola, soya, ayçiçeği, buğday, bunlar hepsi dışarıya bağımlı olduğumuz ürünler. Devlet bunları bir miktar daha fazla üretmek istiyor. Bunun dışında aslında geriye kalan 110 ana bir 111 çeşit ürünümüz ve 260 alt çeşit ürünümüzle ilgili nasıl bir planlama yapacağımızla ilgili bir şey yok. Onun için planlamadan çok aman aman bir şey beklemek kısa vadede çok doğru değil diye düşünüyorum.
Peki bu planlama tarımda öngörülemeyen etkenleri nasıl ortaya koyacak? Yani şunu sormak istiyorum. Sadece insana bağlı değil sonuçta. Öngörülemeyen bir sektör. İşte iklim krizini konuşuyoruz. İklimin etkisi var. Değişebiliyor yani rekolte iklime göre, doğa olaylarına göre. İç talepte dış talepteki değişiklikler oluyor. Planlama, tarımsal planlama, bu üretim planlaması bu dinamikleri nasıl ele alacak? Nasıl işleyecek?
İşte tam da çok önemli bir soru. Burada planlamada ana amacın ne olduğu çok önemli bir faktör Pervin Hanım. Arz talep dengesi ise gerçekten bunu yakalamanız çok zor. İklimsel faktöre bağımlısınız. Bir bölgede kuraklık oluşur. Yani elde etmek istediğiniz ürün miktarında %20 rekolte düşer, fiyatlar çat diye yukarıya doğru gider. Devlet buradaki asıl amacı aslında erken uyarı sistemini yakalamak olmalı diye düşünüyorum planlamada. Yani ben önümüzdeki yıl hangi ürünü ne kadar üretiyorum, hangi üründe ne kadar dışarıdan alacağım ya da hangi ürün fazlalığım var, ne kadar dışarıya ürün satmam gerekiyor. Bunu görmesi gerekiyor. Tabii burada Planlama çok önemli bir faktörden bahsediyoruz ama planlama insana hükmeden bir faktördür Pervin Hanım. Toprağa hükmeden bir faktör değildir.
Evet.
Bir örnek vereyim çok kısaca. Bu yıl bakın mısır fiyatlarının yükselmesi, mısıra alternatif olan buğday ve pamuk gibi fiyatların da düşük gitmesi gelecek yılda nasıl sonuçlar olacak? Biz planlama yapmak istiyoruz. İşte X miktar diyelim ki mısır tane elde etmek istiyoruz. Ama bu yıl mısır fiyatları iyi gitti, pamuk fiyatları çökük durumda. Şimdi gelecek yıl siz üreticinize hayır sen Şanlıurfa'da, Adana'da mısır ekme, pamuk ek diyebilir misiniz?
Evet.
Ne derseniz deyin, doğal olarak da etki etmesi gereken faktör insan faktörüdür. Doğal olarak da planlamayı yapabilmeniz için sadece belli bir kotalar oluşturmak yetmeyecektir. Bunun dışında başka argümanları da devreye almak gerekecektir diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi ben sorumla devam edeceğim size ama seste bir problem yaşıyorum. Stüdyonun sesini açabilirsek arkadaşlarımdan rica edeyim. Daha rahat duyacağım. Ve o sırada ben sorumu sorayım size. Bir diğer sorum da şu aslında yine üretim planlamasıyla ilgili. Şimdi malum planlama yapmak için, yani sadece üretim planlaması için değil, her şeyde bu böyle. Bir planlama yapmak için elinizde bir bilgi olması lazım, veri seti olması lazım. Koyacaksınız onu masaya, ona dair onları elde tutarak bir planlama yapacaksınız. Peki bizde böyle her şey kayıtlı bir durumda mı? Çünkü ben sizinle önceden yaptığım programlardan biliyorum ki bazı konularda istatistiklerin olmadığı, bazı alanlarda istatistiklerin tutulmadığını söylediniz. Nasıl olacak istatistikler olmadan ya da var mı diye sorayım planlama yapmak için yeterli düzeyde.
Pervin Hanım, aslında devletin yapmak istediği planlama tabii hep işin arz talep dengesini oluşturmak üzerine kurulu olduğunu görüyoruz. Aslında bu programda yapmak istediğimiz şey şunu söylemeye çalışıyoruz. Diyoruz ki bakın planlama doğru bir iş, amacınızı doğru belirleyin demeye çalışıyoruz. Arz talep dengesini oluşturmak için hassas verilerinize ihtiyaç var. Ne kadar veri var elimizde sorusu açıkçası söylemek gerekirse ben de bilemiyorum. Ama bir tane örnek vereyim. Kişi başı soğan tüketimimizi biliyor muyuz? Hangi fiyat olursa ne kadar soğan tüketiyoruz kişi başı? Bunları bilebiliyor muyuz? Bunlarla ilgili bir çalışma yaptık mı bilmiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Ama başlangıç olması açısından söylüyorum. Bunların verilerin elde edilebilmesi için çalışmamız gerekiyor. Daha fazla araştırma yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz elimizde artık makine aklı, derin öğrenme gibi bir sürü insanın kullanabileceği yapılar var. Bunlarla eğer kayıtlılığı arttırabilirsek ve bu derin öğrenme, makine aklı gibi kavramları da kullanabilirsek bunları çok net oluşturabiliriz. İşte o zaman ben iddia ediyorum ki arz talep dengesini de bulabiliriz. Ama bunun dışında işte sadece alan belirleyerek bir arz talep dengesi belirlemek çok da söz konusu olamayacaktır.
Evet, İbrahim Bey, peki şimdi destekleme modeli de açıklandı planlamayla birlikte.
Sesim
Bu destekleme modeli planlamaya kaldıraç olabilecek mi?
Şimdi olabilir Pervin Hanım ama destekleme miktarı çok önemli bir kavram. Ne demek bu? Destekleme miktarınız üretim maliyetinizin %10'un altındaysa etkisi olacağını düşünebiliyor musunuz? Bakın buğdayın destekleme miktarı şu anda temel destek miktarı 244 TL. Buğdayın maliyeti 4000 TL, yani dekar maliyetinden bahsediyorum, %6. Mısır'ın destekleme maliyeti yine temel destekleme maliyeti 244 TL, mısır maliyeti 8000 TL, 9000 TL civarlarında değişiyor. Şimdi %3, %2'ye denk geliyor. Şimdi doğal olarak da %1'lik, %3'lük desteklemelerle siz üretim planlamasını yapabileceğinizi ve bu rakamlarla, bu oranlarla bunları oluşturabileceğinizi söylemek birazcık güç oluyor maalesef.
Evet İbrahim Bey, planlamanın başarılı olması için 3 kriter sayın desem size hangi kriterleri söylersiniz ve bu kriterlere destekleme ve sözleşmeli üretim girer mi diye sorayım.
Pervin Hanım, aslında konuşmamın başında demiştim ki planlama insanadır, toprağa değildir demiştim. Burada çünkü insan faktörünün devreye alınması çok önemli bir faktör. Üreticilerin size güvenmesi gerekiyor. Devlet benimle ilgili yapmış olduğu bir çalışmada benim yanımda, benim menfaatlerime doğru dönük işleri yapıyor demesi gerekiyor. Bunun için önemli olan şu, bir güvenilirlik çok önemli bir kavram. Eğer güvenilirlikle ilgili bir kavram oluşturduysanız ki bu planlamada başarılı olan ülkelerde bu çok önemli bir faktör. Doğal olarak da üreticilerin sizin söylediğiniz şeyi yapıyorlar. Şeffaflık çok önemli bir kavram. Nasıl ölçtünüz, nasıl biçtiniz, bunları iyi anlatmanız gerekiyor ve ölçüm çok önemli bir kavram. Tabii burada benim gözümde 3 tane kriter: güvenilirlik, şeffaflık ve ölçüm çok önemli kriter. Destekleme demin de söylediğim gibi miktara bağlı. Eğer siz üretim maliyetinizin %30'unu %40'ını desteklemeyle yönlendirmek istiyorsanız evet, desteklemeleri aktif işe yarar hale getirebilirsiniz. Sözleşmeli üretimde bu yıl domateste gördük Pervin Hanım. Yaptırımlar caydırıcı olamayabiliyor. Çünkü sözleşmesine uymayan fabrikayı siz kapatamazsınız ya da fabrikayı batırıcı cezalar veremezsiniz. Ya da çiftçi sözleşmesine uymayan çiftçiyi yine tarlasına el koyamazsınız. Bütün bunlar sözleşmeli üretimde birazcık daha alıcı ve üretici arasındaki işleyişin, dinamik işleyişinin esnek olmasına bağlı olarak değişeceğini düşünüyorum.
Peki bu planlama arz talep oluşumunda eğer etkisiz olursa, yani olumsuz senaryoyu düşünelim, o zaman ne olacak? Yani üretici mi zararlı çıkacak yine, hatta şu andakinden daha mı zararlı çıkacak? Yani bir risk var mı bu işin sonunda?
Bana sorarsanız çok değişen bir şey olacağını zannetmiyorum. Üretici açısından söylüyorum bunu. Ama planlı üretimi olan insanların güvenini kaybedeceklerdir. Yani evet, ben devlete güvendim, mısır ektim, bana mısır ekecektim. Yok ille de pamuk ek dedi. Ben de gittim pamuk ektim, pamuktan da dekar başı işte atıyorum 3000 lira zarar ettim dedi. Şimdi bu üreticiye siz ne yapacaksınız? Bir sonraki yıl işte ben sizi desteklemeden men ederim, işte şöyle cezalar veririm diyerek yola getirebilir misiniz? Şimdi doğal olarak da şunu söylemeye çalışıyorum. Gelir garantili bir üretim tarzı ortaya konması gerekiyor. Eğer desteklemeleri, daha da planlamanın işe yarayabilmesi için. Bu konu konuşuluyor. Geçmiş dönemlerde de konuşuluyor. Hatta yanılmıyorsam yine bir Konya bölgesinde pilot uygulama çalışması da yapılacaktı. Eğer o zaman bir gelir garantili bir destekleme modeli ortaya konursa planlama bir işe yarayabileceğini düşünüyorum ve üreticinin de en azından güven yitimi oluşmayacak bir noktaya gideceğini düşünüyorum.
Son olarak şunu da sorayım. Bu gıda enflasyonu hepimizin derdi olan gıda enflasyonu. Arz talep dengesindeki bozukluktan mı kaynaklanıyor yoksa üretim planlaması olmamasından mı kaynaklanıyordu?
Bana sorarsanız Pervin Hanım, ne arz talep dengesinden ne de üretim planlamasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ben tamamen gıda enflasyonunun ana nedenlerinden bir tanesinin makroekonomik politikalar olduğunu düşünüyorum. Makroekonomik politikalarımız sağlıklı iken gıda enflasyonu çok da tartışılan bir konu olmuyor. Doğal olarak da asıl bakmamız, asıl odaklanmamız gereken nokta makroekonomik politikalarımız olduğunu düşünüyorum. Eğer biz bunları düzeltebilirsek ki çok kısa vadede düzeleceğini ben de çok öngörmeyenlerden bir tanesiyim. 2026 sonrasında bence bazı dengelerimiz oluşturacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler İbrahim Bey. Kapatmadan var mı eklemek istediğiniz son bir mesajınız?
Pervin Hanım, özellikle arz talep dengesi çok önemli bir kavram gibi gözükürken aslında planlamamızı bizim doğru kaynaklara doğru yönlendirmemiz gerekiyor. Kaynaklarımızı, amacımızı çok iyi ortaya koymamız gerekiyor. Üreticilerimizle, tüketicilerimizle, alıcılarımızla, sanayicilerimizle hep beraber aslında bir el ele vererek şu tansiyonumuzu bir nasıl aşağı çekebilir konuşmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa her kafadan hepimiz bir şey söylüyoruz bu konuyla ilgili. Doğal olarak da çok da ortak paydada buluşamadığımızı da düşünüyorum. Bunu da son olarak eklemek istedim.
Evet, bu notla bitirelim. O zaman haftaya görüşmek üzere diyorum size İbrahim Bey. Çok teşekkürler katkınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Bizi dinleyen herkese selam ve hürmetlerimizi sunuyorum efendim.
Sevgili seyirciler, Frankfurt School Tarımsal Saha Araştırmaları Birim Müdürü İbrahim Oğuz canlı yayınımızdaydı. Yeni açıklanan üretim planlamasını ve yeni destekleme modelini ayrıntılarıyla bir başka pencereden konuşmuş olduk. Şimdi reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra da bakalım piyasalar haftayı son işlem gününde nasıl kapatıyor? Tabii göstergeler karşınızda ama bunun bir de okuması var. Nasıl seyredecek? Altındaki yükseliş devam edecek mi? Daha nasıl rekorlar göreceğiz? Borsa İstanbul'a ne olacak peki? Yeniden yükselmeyecek mi? Sayfa kapandı mı? Yeni bir hikaye yazılamaz mı Borsa İstanbul'da? Hepsini konuşacağız ve tabii ki Euro bölgesinden gelen faiz indirimi, Fed'den beklenen faiz indirimi hepsi masamızda olacak. Ayrılmayın.
İster 8-20, ister 3-10, ister 6-16-6, ister mikro element katkılı, toprağa ve bitkiye göre organomineral gübre, organomineral gübrenin öncü lideri. Candel.
Çelikel, profesyonellerin tercihi.
İddia ediyoruz. Bu kampanyayla otomatik dümenleme sistemi olmayan traktör kalmayacak. Agro Easy otomatik dümenleme sistemini İmece Kart kullanıcılarına özel şimdi al 3 ay sonra öde avantajıyla sadece ve sadece